Vakti zamanında bir karınca varmış. Uzunca bir yola gidecekmiş gibi hazırlık yapmaktaymış. Görenler meraklanmışlar tabii. Yolculuk nereye diye sormuşlar. Karınca da göğsünü gere gere hac yoluna çıkacağım demiş. Duyanlar şaşırmışlar, gülmüş geçmişler. O yola senin gücün de ömrün de yetmez demişler. Karınca da demiş ki olsun, hiç değilse hac yolunda ölürüm. Ameller niyetlere göredir efendi. Adem Efendi de gücün yettiğince halkı haramdan korumaya çalışmış.